Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Bugün 21 Ocak 2022 Cuma. Güzel mübarek bir gün. Alperen Market Kafe'den herkese sevgiler, saygılar. Şu an görmüş olduğunuz üzere Ankara Polatlı ilçesi Müslüm köyümüze güzel bir kar yağışı mevcut. Bir yarım saat önce kar yağışımız başladı köyümüzde. Güzel yağıyor maşallah. Gördüğünüz üzere. Allah'ım rahmetimizi, bereketimizi bol eylesin. Burası Müslüm Köyü arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şu yolumuz yukarı mahalle dediğimiz yolumuza çıkıyor. Burası Polatlı Ayaş ana yolu arkadaşlar. Polatlı Ayaş yolu 27. kilometre Müslüm Köyü Alperen Market Kafe'den herkese sevgiler, saygılar. Şu mübarek cuma gününde Rabbimin rahmeti, bereketi üzerinize ve üzerimize olsun. Değerli arkadaşlarım, güzel bir kar yağışı mevcut şu an. Yolumuzda çalışıyor. Şükürler olsun. Ama <laughs> daha biz şu saat oldu. Daha sefta yapmadık. Allah sonumuza hayır getirsin inşallah. Kış geldi. Fakirlere dert günü, <laughs> ağalara bereket günü gibi herhalde. Ama Allah'ımıza şükürler olsun. Her yer hastalık kaynıyor. Kar yağışı Allah'ın izniyle rahmet bereket bol olur inşallah. Şu an Polatlı Ayaş yolu 27. Şu an yolumuzdan geçen tırlarımızı görüyorsunuz değerli arkadaşlarım. Güzel bir kar yağışı var maşallah. Hemen 2 dakika içerisinde bayağı yolumuz şey yaptı. Beyazlamaya başladı. Gördüğünüz üzere değerli arkadaşlarım. Polatlı Ayaş yolu 27. kilometre Müslüm Köyü. Müslüm Köyü Alperen Market Kafe. Evet arkadaşlar, köyümüzde incin top oynuyor yeminle billahi. Hiç kimseciklerimiz yok. Olan 3-5 tane komşumuz var. Onlar da ne yapıyor, ne ediyor, nerelerdeler hiç bildiğim yok. Ama güzel kar yağıyor maşallah. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Burası benim köyüm. Doğduğum, büyüdüğüm güzel güzel köyüm. Müslüm Köyü. Müslüm Köyü arkadaşlar. Müslüm Köyü, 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 köyü. Gördüğünüz üzere değerli arkadaşlar.
Yavaş. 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 Yavaş gidin. Yavaş. Yavaş gidin. <coughs> Şu an yolda olan değerli şoför arkadaşlarıma Yüce Rabbim hayırlı yolculuklar nasip kısmet eylesin. Burası benim köyüm. Köyümüzün merkezindeki şeyimiz, çeşmemiz. Tabii çeşmemiz kurudu, akmıyor. Şurası köy meydanımız. Değerli arkadaşlar. Güzel bir kar yağışı var. Biz de kar yağışının altında şu an köyümüzü çekiyoruz. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Burası bizim köyümüz. Hasret kolay gelsin. Ay maşallah kız, sen ne güzel odun kırıyorsun öyle. He?
Güzel kırarım ben.
Aferin. Aferin sana. Şöyle kamerayı çevirelim değerli arkadaşlarım. Kamerayı çeviremedik. Niye dönmüyor bu kamera? Döndüremedim. Arkadaşlar burası bizim köyümüz. Gördüğünüz üzere. Köyümüzü görmek isteyen değerli arkadaşlarım, bu şekilde dönüyoruz. Dükkanımız ve camimiz. Camimiz arkadaşlar. Camimiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere burası benim köyüm. Bugün güzel bir gün. Şu an Müslüm köyünden canlı canlı 21 Ocak 2022 Cuma mübarek günde herkese sevgiler, saygılar. Değerli arkadaşlarım. Burası Polatlı Ayaş yolu. Güzel kar yağıyor maşallah. Hava yumuşak. Gayet yumuşak, güzel, hoş bir hava var bugün. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, dükkanımızın baş köşesinde albayrağım burada. Bu da bizim kurt işaretimiz. Rabbim devletime, milletime zaval vermesin. Kanımızın son damlasına kadar Yüce Rabbim bizlere ömür verdiği sürece bu bayrağımızı burada dalgalandıracağız. Allah nasip kısmet ederse. Yüce Rabbim devlet büyüklerime yardım etsin. Allah'ım Bereketini nasip kısmet eylesin bizlere. Ha bugün değerli arkadaşlarım şunu da söylemek istiyorum. Meteorolojiden aldığım habere göre meteorolojiden gelen bilgiler üzerine önce bir şöyle köyümüzün mezarlığını göstermek istiyorum. Burası benim köyümün mezarlığı değerli arkadaşlar. Binlerce insan, yüzlerce insan şu an Müslüm Köyü'nün mezarlığında yatıyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Yüce Rabbim ölmüşlerimizin mekanını cennet eylesin. Ruhlarına buradan hep beraber bir El Fatiha okumak istiyorum. Mekanları cennet olsun inşallah. Allah'ım rahmet eylesin. Şu mübarek cuma gününde Rabbim mekanlarını cennet eylesin inşallah. Burası bizim köyümüzün köy mezarlığı. Yani şunu söylemek istiyorum değerli arkadaşlarım. İster zengin ol, ister fakir, ister iyi, ister kötü, ne olursa olsun işte son durak, son durak burası arkadaşlar. Son durak burası. Rabbim herkese hayırlı ölümler nasip etsin. Rabbim ölmüşlerimizin mekanını cennet eylesin İnşallah. Siz rahat uyuyun. Elbet biz de bir gün sizin yanınıza geleceğiz. Geleceğiz. Bura kaçınılmaz. Biz de bu musalla taşına elbet bir gün yatacağız arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmayalım. Bu dünyanın bir de ahireti ve mezarlığı var diyoruz. Şu konuya gelelim değerli arkadaşlarım. Bugün ve daha önceki zamanlarda meteorolojiden aldığım son bilgilere göre Allah için, peygamber için, sevdiğimizi Allah için sevmedikçe, yaptığımızı Allah için yapmadıkça hiçbir şeyin hayrının mefasını olmadığını bunu hepimiz çok güzel bir şekilde biliyoruz. Meteorolojiden aldığımız habere göre birbirimizi sevmemiz gerekiyor arkadaşlar. Çekememezlik, haset, ne bileyim güzel arkadaşlarım. Sevdiğimizi Allah için, yaptığımızı Allah için yaparsak rahmetimizin, bereketimizin daha bol, daha güzel, daha ferah günlerin olacağının bilgisini alıyoruz, biliyoruz, duyuyoruz büyüklerimizden. Yüce Rabbim herkesin gönlüne göre versin. Hepinizi seviyorum. Müslüm Köyü'nden herkese sevgiler, saygılar. Rabbimin rahmeti, bereketi üzerinize olsun diyorum. Allah'ıma emanet olun. Bizi de Rabbime emanet edin. Selamun Aleyküm.